Herkese merhaba arkadaşlar. Kasino Masum kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün Big Bass Splash'teyiz. Şöyle ufak bir kasamız var, dört bin T L'lik. Umarım çok güzel bir kazançlar sağlarız. Şöyle iki üç katı yaparsak yeterli babalar. Herkese iyi seyirler. Kendime bol şanslar diyerek. Hadi bakalım başlayalım baba. Şöyle ver bakayım baba. Tek mi attık? Hadi canım. Hadi canım. Tek attık. Çok güzel baba. Tek atma seansımıza hoş geldiniz babalar. Şaka mı bu? Vallahi şaka gibi ya. Boş çek baba, sıkıntı yok. Tek attık lan. Canlar bu arada her akşam yayınlarımız oluyor. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım. Canlı yayınımıza katılıp promosyon kodlarından, çekilişlerden, etkinliklerden faydalanabilirsiniz. Telegram'a gelerek de faydalanabilirsiniz babalar. Çok güzel başladık. Oğlum direkt alkaç mı yapacağız? Ne yapacağız lan? Şaka yapıyorsun ya. Tek attık ya. on sekiz liraya bin sekiz yüz T L'lik oyuna girdik. Tek attık baba. Üzme lan bizi. Açıkken bir denk geldin. Hadi bakalım oğlum. Yapma. beşte bir attım be oğlum. Yapma be. Tamam güzel. dörtte iki daha atarsın. dörtte iki. üçte iki. ikide iki imkansız baba. ikide iki imkansız. Şaka yapıyorsun. Sonda da atar mısın? Bir iki x'e götürür müsün bizi kral? Yapar mısın öyle bir kıyak? Yapmadım. Tamam tamam. Çok güzel baba. İlk spin'de girdik ya. Selamun aleyküm dedik. Oyuna girdik baba. Vallahi çok güzel oldu. Çok güzel oldu. En azından bir back to back daha baba. Gene mi tek attık? Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun lan? Şaka mısın ya? Baba bu on sekiz bette bir sıkıntı var. on sekiz bette bir sıkıntı var. Gene boş çekti. Oğlum şöyle bir on K yapalım kaçalım. Hemen kaçalım baba. Hemen kaçalım. Şöyle on K yapalım kaçalım baba. Hadi oğlum. Boş geçmeden. Bak bu sefer iki x'e götür. Güzel tamam. Güzel. Güzel. Hemen hemen beş K'ya geldik bile. Daha doğru düzgün farm yapmadan boş atma be. Bir boş falan sallasaydın bari. Tamam boş atacaksan bari iki x'e götür bizi kral. altıda iki atarsın be. altıda iki atarsın. Oğlum yapma lan. Gene aynı şeyi yaptın ya. Bir müdahale yapacağım. Bir müdahale kral. Yok. Tamam çok seri oyunu alıyorsun da baba. Bir iki x'i göremedik ki ya. Bir iki x'i görebilseydik iyiydi. Yok.
Oyunu almanın bir anlamı kalmıyor ki. Zaten bu parayı farmda da verirsin mübarek. Son bir back to back deneyeceğim. Alır, al, al, gene mi aldın lan? Ulan bir an aldı sandım ha. Yükseltelim baba. Yükseltelim. Çektim yirmi bire. Ver on tane daha. Hadi oğlum yaparsın lan. Vermedim. yirmi dört baba. Çek baba çek. Hızlı hızlı baba. Hızlı hızlı. Elinde sonunda alacaksın. Ana paramıza geldik tekrardan. O iki oyuna girmemiz de boşa gitti anasını satayım. Hadi oğlum. Hadi. Üzmeden gir biz oyuna. Hadi bakalım. Almayacağım mı lan hakikaten bizi? Şaka yapma bize. Tamam. Alırsan çok güzel olur. Alırsan çok güzel olur. Hadi oğlum. Çok güzelsin be oğlum. Çok güzelsin be oğlum. üç bin yedi yüz elli T L'lik oyundayız baba. Hadi oğlum bak iki de sıfır attın. Bari bunu güzel bir şeyler öde kaçıralım. Artı iki tamam sayıyoruz. Level ikimizi alalım. Level ikimizi ver baba. Boşa attık. Güzel. Tamam biz en azından artı ikiyi aldık. En azından artı ikiyi aldık baba. Yapacak bir şey yok. Hadi oğlum. Vallahi betini öde kaçayım ya. Betini öde kaçayım baba. Yapma kral bak. on iki spinde iki x'e gidersin ya. Başladık gene boş geçmelere. Hadi be oğlum ya. <clears throat> Ee, bir müdahale yapma zamanı geldi bence. Bir müdahale. En düşük parayı verdim şerefsiz. Hadi bakalım oğlum hadi. Hızlı hızlı. Yapma be oğlum. yedi spinde bir tane verdin ya. Tamam. Hızlıdan iki tane daha atar mısın? Daha bak spin sayımız güzel bak. Yapma oğlum. Boş geçme be. Gene ikide bırakacak ya. Gene ikide bırakacak ya. Ay ben senin. Yani girdiğimize değmiyor ki anasını satayım ya. Vallahi girdiğimize değmiyor. Gene ana paraya geri döndük ya. Hadi oğlum alacağız alacağız. Bir back to back yaparsın sen. Hızlıdan. Hızlıdan bir back to back. Alırsın be oğlum. Almadın mı? Yapacak bir şey yok. Üstüne üstüne baba. Üstüne üstüne. İkiyi gördüm. Ver bir onu daha. Hadi be oğlum. Tamam aldın oyunu bizi. beş bin T L'lik oyundayız hadi. Yapma be. Yapma be oğlum. Yapma be oğlum ya.
Baba saldım hepsini geçtim. Yapacak bir şey yok. iki. Aldın oyna. Aldın oyna bizi. Hadi oğlum bir daha. Lan alırsın be. Lan yapma be. Çok gösterdin. Hadi oğlum ya. Erittik parayı. Tamam çok güzel tamam. Bak şurada veriyorsun iki yüz x'i kaçıyoruz oğlum. Bak iki yüz x'i veriyorsun kaçıyoruz. Bak bu kadar basit. Oğlum şu level iki nereye kaçtı anasını satayım ya. Oğlum beşinci kez mi dördüncü kez mi ne girdik? İki, iki tane Hasan'dan başka yakalayamıyoruz ya. Vallahi billahi. Hadi oğlum. Bu sefer yap be. Boş geçme kanka. Boş geçme. Bir müdahale. Ulan şurayı da vereydim bari ya. Oho başladık gene. Tamam. bir K. Hadi oğlum. Tamam beş spinimiz var. Şu bir iki x'e bizi çıkart be. Ya yapma oğlum şunu işte ya. Gene ikide bırakacak herhalde. Ananı sikeyim. Ulan yakalasan işte şurayı ya. Oho başladık yine. Hadi be oğlum. Hiçbir şey vermedi. Hiçbir şey vermedi ya. Bir back to back yapar mısın? Bir back to back yapar mısın? Bir back to back yapar mısın kral? Ulan yukarıda bıraktı ya. Yukarıda bıraktı ya. Saldım hepsini oğlum. Saldım hepsini. Yapacak bir şey yok. Al oğlum. Bak saldım hepsini. Çok güzel. Ya çok güzel giriyorsun da baba para vermiyorsun ki. Hadi oğlum ya. Şu level ikiden bir başlat bizi ya. Benim boşalt. Tamam daha fazla balıkçı. Tamam. Boşalt. Ay sokacağım senin Hasan'ı. Vallahi billahi. Bu kadar sık oyuna girip de para vermeyen tek kişi benim herhalde ya. Para alamayan tek kişi benim herhalde ya. Hadi oğlum bak ya. Betimiz de düşük değil ya. Hemen müdahale edeceğim ya. Hadi bakalım. Müdahale de ettik bir işe yaramadı ya. Oğlum şaka yapma ya. Şu ilk beş spin neden boş geçiyorsun hep ya? Bomboş. Bari iki x'e çıkar bizi. Hadi oğlum be. Tamam. Bir tane daha versene be. Bir tane daha versene be. Hadi oğlum iki x. iki x'e çıkarsan var ya kaçar gideriz ya. Ulan ver işte şurayı ya. üç K gitti ya. Yapma oğlum. İki tane daha at be. Yapmadı. Gene yapmadı. Gene yapmadı ya.
Vallahi gene yapmadı. Şerefsiz ya. Şu parayı. Ya bir çıkamadık şunun üstüne ya. Hızdan bir alır mısın biz oyunu tekrardan? Hızlı hızlı. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Tamam işte bu. Ya ver şu beş K'yı kaçayım ya. Vallahi yüz x ver kaçacağım ya. Hay şu level ikine sokayım be arkadaş ya. Boşalt. Ya şu level iki bugün göremeyeceğim ya. Vallahi bile göremeden öleceğiz anasını satayım ya. Salak saçma bütün bonusları attın. on iki spin atıyorsun. iki tane aslan veriyorsun. Bizi mi sınıyorsun anlamadım ki ya. Bak gene yediye altıya kadar boş gidecek ya. Hayret. Hayret. Tabii ki şu para geldi ya, verirsin anasını satayım. Ulan ver işte şurayı kaçak arkadaş. Allah siz ya. Bak. yüz lira gelse de yakalayacak. Biliyorum ya. yüz lira tek gelse yakalıyor. Büyük balık oldu mu? Yok baba. Uzak dur. Bir iki x'e çıkar bizi. Tamam güzel burası. Bir iki x'e çıkar bizi kral. Bak çok güzel. Ana paramızın üstüne çıktık. İlk defa üstüne çıktık. Güzel. Bir iki x'e gidebilir miyiz? Tamam çok güzel. Tamam. Tamam baba. Tamam tamam. Tamam. Son oyunumuz baba. iki x'ten vuruyoruz parayı, çıkıyoruz baba. Ekstra verir misin? İki spin'de bir ekstra verir misin? Yapar mısın anasını satayım kazayla o hatayı? Çok güzel. Tamam çok güzel. üç tane üç x'imiz var. üç tane üç x'teyiz. Hemen hemen altı kapağımız paramız var. Şuradan bir üç dört K daha ver kaçalım. E kaçırma boş ekran. Boş ekranları geçme. Bak ver işte şurayı. Bir müdahale. Ya sokacağım arabana şimdi ya. Hadi oğlum hepsini boş geçmezsin herhalde ya. Tamam üç x'e gitmeyeceksin de bari güzel bir ekran daha ver ya. Vermeyeceğim hakikaten ya. Oha ya, yarısını boş geçtin ya. yüz lira. Ya vallahi şaka gibisin ya. Vallahi şaka gibisin ya. Ulan ver işte şurayı çıkart gidelim ya. Tamam bir tane daha. Hayır sokacağım bu yüz, sadece yüz liraya mı geliyor bu Hasan ya? Sadece yüz liraya mı düşüyor bu Hasan? üç x'i göremeyiz ki anasını satayım ya. Gösterir misin lan üç x'i? Son spin. Yapar mısın o hatayı? Nerede anasını satayım ya? Babalar hiç zorlamayacağım. Anlaşıldı. Nasibimiz bu kadar. Yapacak bir şey yok. Bu arada YouTube kanalımıza hala abone değilseniz bir abone olup like atarsanız bizleri mutlu edersiniz. Oynadığım siteleri yorumlar kısmına sabitledim. Göz atabilirsiniz. Her akşam canlı yayınlarımız oluyor. Etkinliklerimiz, çekilişlerimiz, promosyon kodlarımız dağıtılıyor. Bilginiz olsun. Yayınlara da bekleriz. Bir sonraki kazançlı videolarımızda görüşmek dileğiyle. Bay bay dostlarım.